Fotoğraflarla şiir birleşecek, şiirin öteki yüzü fotoğraf sergisi açılacak.
Ama fotoğraf e, benim için e, bir, bir hobi olmanın ötesinde çıktı. Biraz bu şiir kitabının etkisi var bunda.
Denizli fotoğraf sanatçısı Ahmet Özer Başoğlan ve şair İsa Küçük, eserlerini birleştirip organize edilen sergiyle sanatseverlerin karşısına çıkacak. Şiirin Öteki Yüzü Fotoğraf Sergisi adı altındaki sergi, on beş yirmi iki Kasım tarihleri arasında Forum Çamlık A V M'de açık kalacak.
Şu anda belki bu sizin için önemli bir ilk adım mı?
Kesinlikle.
Denizli fotoğraf sanatçısı Ahmet Özer Başoğlan, D R T Denizli ekranlarında yayınlanan Ajanda programına katıldı, sergi hakkında bilgi verdi.
İşin sanat kaygısı ve bir şeyleri ifade edebilme kaygısı, e, sanatın kendisi bir kaygı zaten ifade edebilmekle ilgili gündeme geldi.
Hı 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 hı
Ben de bunu nasıl bir ürüne çevirebilirim arayışına girdim ve, ve böyle bir sonuç çıktı ortaya. Şimdi ilk sergimizi açmış olacağız Sayın Valimle birlikte. Bu sergi aslında sadece bir fotoğraf sergisi değil.
hı hı
Ee, Sayın Valimin de İsa Küçük Beyefendi bu arada e, validir. Aynı zamanda şairdir.
hı hı
Hani onu da biraz sonra kendisinden de bahsetmek istiyorum.
hı hı
E, dolayısıyla hani onun e, şiirleriyle e, birlikte e, ele alınmış fotoğraflar e, sergilenecek. Bu durumda şöyle diyoruz biz.
hı hı
Bir yanıyla fotoğraf, bir yanıyla şiir sergisi.
hı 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 hı
Yani e, izleyenler oraya gittiği zaman gördüklerinde bir yanda bir kitabın sayfası gibi düşün, iki sayfası gibi, bir yanda fotoğrafı, bir yanda da şiiri görecekler.
hı hı.
E, ve bu e, çerçevede biraz fotoğrafı okuyacaklar, biraz da şiiri okuyup fotoğrafı yorumlayacaklar aslında.
Denizli fotoğraf sanatçısı Ahmet Özer Başoğlan sergiye herkesi davet etti.